Bu hafta İstanbul Park'tayız. Aston Martin Türkiye'nin Track Day etkinliğindeyiz. İki yeni model için D B on iki ve D B X yedi yüz yedi modeli dört litre çift turbo tam altı yüz seksen beygir gücünde. Hani lüks, işte konfor, kalite. Arkada bir güzellik var, görüyor musun? D B yedi. Otobox'tan herkese merhaba. Bu hafta İstanbul Park'tayız. Aston Martin Türkiye'nin Track Day etkinliğindeyiz. İki yeni model için. Bir tanesi yanımda hemen gördüğünüz D B on iki, yeni D B on iki ve D B X yedi yüz yedi modeli. O da şurada, hemen birazdan tanıtacağım. Bugün bu otomobillerle pistte sürüş yapacağız. Ama şu güzelliğe bir bakmanızı rica ediyorum önce. Her Aston Martin modelinde olduğu gibi harika bir tasarım. Tam bir G T Grand Tourer. Artık Aston Martin buna Super Tourer diyor. Daha da bir öteye taşıdık diyor. Hemen yanımda bir tane D B on bir var şu an. Ama tabii ki bugün bizim gözümüz D B on ikide. Yani bir Aston Martin'in ne olmasını bekleriz? Tabii ki güzel olmasını bekleriz dedik. Uzun bir kaput var. Kaput altında bir V on iki olmasa da çok güzel bir V sekiz motor var. Mercedes A M G'den tanıdığımız M yüz yetmiş yedi kodlu Hot V dediğimiz turboları V'nin içine gömülü olan dört litre çift turbo tam altı yüz seksen beygir gücünde sekiz yüz Newton metre torka sahip. Yine D B X modelinde olduğu gibi bu da oldukça güçlü bir otomobil. Z F'in sekiz H P şanzımanı bulunuyor. sekiz ileri şanzımanı bulunuyor. bin altı yüz seksen beş kilogram ağırlığında bir otomobil. Günümüzde bu hacimde, bu sınıfta bir G T otomobili bu kilolarda bulmak gerçekten güzel. bin altı yüz seksen beş kiloyu şimdi pistte de birkaç tur attık, kullandık, denedik. Otomobil tam bir G T karakterinde. Artık dedik ya hani, e, Grand Tour demiyor, Super Tourer diyor buna Aston Martin. Yani bu otomobilde ne yapmazsın ki? Dünya turuna çıksan sıkılır mısın? Basınca gidiyor, basınca duruyor, dönüyor. Her türlü teknolojik donanımı var. Zaten güncel yeni bir otomobil. Android Auto'lar, Apple CarPlay'ler, işte ısıtmalı koltuklar, bilmem neler, bunları zaten saymıyorum. Şöyle bir yan taraftan otomobile baktığım zaman yine bir Aston Martin olması sebebiyle oldukça güzel renklere sahip. Yani bu kahve, işte mesela jantlara değineceğim hemen şurada, az önce o dikkatimi çekmişti. Vitrinde görsem bu otomobili bir Aston Martin'e yakıştırmayabilirim ama arabanın üzerinde bakınca oldukça bütünleyici, çok güzel bir jant. Yine şu arka tarafın çıkıntı olması, şu C sütununun böyle yatması tam bir G T otomobilindeki gibi. Şu aynaları ben çok sevdim, kollarını böyle bayağı bir geniş alıyor. Niye? Biraz geniş bir kalçamız var. Hemen içini göstereyim.
Tabii ki bir Aston Martin olarak Swan Wing denilen kanat, kuğu kanadı dediğimiz kapılar tam böyle yana değil de biraz daha yukarı doğru açılıyor. Yani iç mekan hani lüks, işte konfor, kalite hepsini harmanlayan bir sıfat neyse yorumlara yazın diyorum. İç mekana geçiyorum şöyle. Şasinin içine oturdum şu an. Her yer deri. İşte bu piyano bilekler, karbon detaylar, alüminyum vites kulakçıkları falan. Yani böyle bunun içinde çok uzun seyahatler, çok uzun kilometreler, çok güzel anılar biriktirilir, yaşanır. Yani şu arka tarafın zerafeti falan hani başka ya. Tamam şimdi süperkarlar çok güzel. Hatta yolda, pistte verimli olabilmeleri için pek çok aerodinamik girinti, çıkıntı, eklenti var ama G T otomobillerinin bence en güzel şeyi onları bunlardan ayıran, işte böyle lüks markalarda, sportif markalarda bu tasarımdaki zerafet, her çizginin bir yere gitmesi, her çizginin bir şeyle buluşması yine bu otomobilde de muazzam. Ayrıca şu an çalıştığı için arka tarafta bak gör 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 dinletelim sesini. D B X yedi yüz yedi. Bu otomobili Formula bir severler zaten biliyorlar. Medical Car. Şimdi bu otomobilin nesinden başlayayım bilmiyorum D B X yedi yüz yedinin. A M G'lerde bulunan Mercedes'lerin dört litre Hot V dediğimiz sekiz silindirli motoru bulunuyor üstünde, çift turbo. Tam yedi yüz yedi beygir gücünde dokuz yüz Newton metre torka sahip. Yani adamın boynunu kırar. Öyle bir otomobil. sıfır yüz hızlanması üç nokta bir saniye. üç yüz on kilometre top speed'i var. Yani S U V dünyasında şu an en hızlılarda ilk üçe girer. En hızlısı mı değil mi bakmadım ama müthiş hızlı bir alet olduğunu söyleyebilirim. D B X bildiğiniz gibi Aston Martin'in ilk S U V modeliydi. Hatta şöyle de bir ayrıntı vereceğim. Bu gördüğünüz ızgara bir Aston Martin'in üzerinde bulunan en büyük ızgaraydı ki altındaki hayvanı, canavarı soğutabilmesi için. D B X yedi yüz yedi tabii ki normal D B X'ten daha güçlü ön takım, daha güçlü yürüyen, daha güçlü motor, geliştirilmiş direksiyon sistemiyle sunuluyor. Şimdi bu otomobilin ağırlığı da S U V dünyasına göre biraz, e, düşük. iki bin iki yüz kırk beş kilogramlık bir ağırlığa sahip ki günümüzde iki tonun üzerinde dört kapılı sedanlar görüyoruz. O yüzden güzel bir özellik. Yine D B X yedi yüz yedinin hem splitter olarak hem de spoiler olarak karbon özel parçaları var. Yine içinde de ufak tefek detayları bulunuyor. Yine iç mekanda da gösterge tablosunun etrafı şu karbon, e, vites kulakçıklarının detayı, şu ortada genelde piyano bile görmeye alıştığımız karbon konsol. Yani oldukça güzel, derilerden, metallerden, böyle kristallerden falan zaten söz etmiyorum. Arabanın lüks anlamında herhangi bir eksiği yok. Zaten güncel bir otomobil olduğu için her türlü teknolojik, e, konfor donanımına da sahip. Yani standart bir otomobil testinde böyle otomobilin içini bir an önce geçip sürüşe başlatmak istiyorum ama bu otomobilde yani oturursun da ya, otururken de güzel. Çok iyi. Gel gel bak bir detay göstereceğim.
Şimdi bunu ikinci elde şu çift camı görüyorsun değil mi? Zırhlı diye satarsın. Şimdi biz tabii ki sürdük. Sizler de merak ediyorsunuz. Sürüşe geçelim. Sonra otomobilin sürüşüyle ilgili de birkaç şey söyleyeceğim. Olabildiğince gazladık. Yine elektronikleri devredeyken muazzam. Yani acemi gün sonunda bir yıldız gibi gösterir. Kendini bu otomobilde Formula bir pilotu gibi hissedersin ama bütün sürüş yardımlarını, elektro-, elektronikleri kapattığımız zaman e, usta ellerde olabildiğince eğlenceli bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Çok güzel sürüşü vardı. Ben çok beğendim. Şimdi otomobilden indiğimde söylediklerimi hatırlıyorsunuz. Bir kere bu boyutlarda bir otomobilin, bir G T otomobilin ben daha ağır olmasını bekliyordum. bin altı yüz seksen beş kilogramlık ağırlık güzel. Üstü açılan Volante versiyonunun yüz kilogramlık bir fazlası daha var. O da on dört saniyede tavanını açıp on altı saniyede kapatabiliyor. sekiz parçalı bir soft top tentesi bulunuyor. Şimdi bu otomobili ben kullanırken ne hissettim? Bir kere direksiyon oldukça direkt çalışıyor. Hatta çevirdikten sonra virajdan çıktığında niye daha fazla çevirmedin diyen bir otomobil. Elektronikleri çok güzel çalışıyor. Sizi kesinlikle böyle hani baltalayan, dur diyen bir yapıda değil. Tam girmesi gereken yerde çok e, ayarında bir müdahalede bulunuyor. Hani şöyle diyebilirim. Aslında ben burayı sen yüz seksenle girdin ama ben burayı yüz yetmişle dönebilirdim diye daha en başından seni yüz yetmişte tutan bir otomobil. Yine araçtan indiğimde söylediğim gibi hani acemi bir e, sürücü böyle pist günlerinde, virajlı yollarda elektronikler devredeyken bu otomobille hiçbir şekilde problem yaşamaz diyorum. altı yüz seksen beygir güce rağmen tam da bir G T otomobilden beklediğimiz gibi her yolda, her koşulda, yağmurda, karda, çamurda, bozuk yolda, virajlı yolda beklenen performansı en iyi şekilde yola aktarabilecek şekilde tasarlanmış. Ben çok beğendim. Zaten motor alışık olduğumuz Mercedes'ten bir motor. Oldukça güzel çalışıyor. Devirlenme, hızlanma muazzam. Hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Yani altı yüz seksen beygir bir otomobil için ne diyebilirsiniz? Frenleri oldukça güzel. Hani defalarca sürüş yapılmasına rağmen frenlerde herhangi bir yorgunluk belirtisi yoktu.
Şimdi buraya kadar geldik. Bak boşuna gelmedik. Arkada bir güzellik var, görüyor musun? D B yedi. Yani bu boyda jantlar, bu boyutta bir otomobil artık olmuyor. G T otomobiller oldukça büyüdüler. Jantlar büyüdü, kilolar arttı, boyutlar arttı falan. Şimdi böyle bakınca orada çiçek gibi çok güzel duruyor. Rengi de tam benim beğendiğim, e, Aston Martin yeşili. Yine burada D B S duruyor. Şöyle hazır açıkken bir kaput altını da gösterelim. Hani Amerikan arabaları için makine dairesi derler ya. Hakikaten altında yatan makine. Yani böyle bakınca şu duruşundan bile bunun gerçekten özenilerek yapılmış bir şey olduğunu anlıyor insan, değil mi? Çok güzel. Bu haftalık Aston Martin'den bu kadar. D B on iki ve D B X yedi yüz yedi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Autobox'tan bu haftalık bu kadar. Haftaya başka bir konu, konuk ve otomobille görüşmek üzere. Hoşça kalın.